Kutupsal eğrilerde alan örnek soru bir. Bu videomuzda kutupsal eğrilerde alan konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. R eşittir sekiz çarpı cos theta çemberinin içinde R eşittir iki çarpı sec theta doğrusunun sağında kalan bölgenin alanını bulunuz. Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda ilk olarak bahsedilen alanın çizimini gerçekleştirmemiz gerekir. Bir koordinat düzlemi çizelim. Burası x eksenimiz, burası y eksenimiz. R eşittir sekiz cos theta çemberinin içinde. Bu çember, burası cos olduğu için bu x koord-, bunun yarısı x koordinatını verecek bize. Şunu a cos theta, daha önce konu anlatımını yaptığımız çember belirten kutupsal eğrilerin grafiğini çizme. Buradaki a cos theta'nın katsayısı olan a'nın yarısı bizim merkez, merkezimizin x koordinatıdır. Merkezimizin y koordinatı sıfır. Yarıçapta buradaki değerin mutlak değeridir. Yarısının mutlak değeri. Eğer ki burası sin theta olsaydı x koordinatı sıfır, y koordinatı o katsayının yarısı olurdu. Yani merkezin koordinatları dörde sıfır, yarıçapta dört. Çizelim bu çemberi. dört şurası olsun. Şöyle dört yarıçapa sahip bir çember çizmiş olalım. Şimdi gelelim buradaki R eşittir iki sec theta doğrusunun sağında. Bu bir doğru belirtiyormuş. Burada bunun hangi doğruyu belirttiğini anlamak için R eşittir sec theta yerine bir bölü cos theta yazacak olursak iki bölü cos theta'dır bu. Cos theta'yı bu tarafa çarpı olarak geçirirsek R cos theta eşittir iki. Biz biliyoruz ki kutupsal dönüşümde x eşittir R cos theta'dır. Y eşittir R sin theta'dır. Eğer ki buradaki kosekant theta olursa bu y eşittir doğru olur. Burası sekant theta olursa x eşittir buradaki sayı neyse o doğru olur. Yani buradaki R cos theta yerine x'i koyduğumuzda buradan elde ettiğimiz doğru da x eşittir iki doğrusudur. iki nerede? Şurada. Buradan da buradaki x eşittir iki doğrusunu, yani R eşittir iki sec theta doğrusunu çizdik. Şimdi çemberinin içinde R eşittir iki sekant theta doğrusunun sağında kalan bölgenin alanı.
Çemberin içinde sağda kalan alan. Tamam, çizimi net olarak gerçekleştirdik. Şimdi teşhisi yaptık diyelim. Tedaviye geçelim. Alan formülü nedir? bir bölü iki alfadan beta'ya teta'nın değişim sınırları açısal. Burada da R'nin karesi d teta. İki tanesinin arasında kalıyorsa kareleri farkı deriz ona. Şimdi şu üst tarafla alt taraf simetrik olduğu için sadece üst tarafı bulup iki ile çarpmak en sağlıklı olanıdır. Fakat bizim için burada dert şu kesiştikleri noktaları tespit etmek ilk olarak. sekiz cos teta'yı iki sekant teta'ya eşitleyelim. sekiz kosinüs teta eşittir iki sekant teta da iki bölü cos teta'dır. Bunu bu tarafa geçirirsek cos kare teta eşittir bir bölü dört eder. Buradan da cos teta artı eksi bir bölü iki çıkar. Artı eksi bir bölü iki demek teta'nın kosinüs altmış derecede bir bölü iki verir. altmış derecede pi bölü üç ve eksi pi bölü üç. Yani şu kesiştikleri noktaların, şu noktanın şuradaki orijinle yaptığı açı, şu kesişme noktasının şurasının pi bölü üç olduğunu biliyoruz. Şu tarafa doğru da şunu da şöyle yaptığım zaman o da şu taraftan olduğu için eksi pi bölü üç olmuş oluyor. Yani oraya pi bölü üç yazıyoruz ama negatif yönde gittiğimiz için orası eksi pi bölü üçü temsil ediyor. Biz üst tarafa odaklanacağız. iki çarpı, şimdi burayı nasıl hesaplarız? Sıfırdan pi bölü üçe kadar iki çarpı bir bölü iki. ikinin nedeni iki tane var. Sadece üst tarafı hesaplayıp onu iki ile çarpıyoruz. Sıfırdan açının sıfır olduğu yerden pi bölü üç olduğu yere kadar çemberin altında kalan çember büyük olan çemberin karesinden alalım şu çemberi. sekiz cos teta'nın karesi d teta'dan eksi şurayı çıkartacağız. Burası için hiç şeye gerek yok. Yani integral kullanmaya geometrik olarak halledebiliriz. Buranın uzunluğu kaçtır? Burası iki.
Buradaki e, çemberin üzerine ikiyi mi koysak? iki ile kaç eşleşir burada? Onu tespit etmek. Onu geometriden niye yapmıyoruz? Kafa gitti çünkü. Burası altmış derece olduğu için burası otuz derece. otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı burası iki kök üç olur. iki kök üç çarpı iki bölü ikiden şuradaki üçgeni hesaplamış oluyorum. Burada sıfırdan pi bölü üçe kadar çemberi yaptığımda buranın tamamını, yani sıfırdan pi bölü üç olan bölüme kadar çemberin altında kalan tüm alanı hesaplıyorum. Şurayı da çıkarttığım zaman bu taraf kalmış oluyor. iki çarpı iki kök üç bölü iki. Fakat bundan da iki tane çıkartmamız lazım. Çünkü burada ben buranın tamamını hesaplıyorum. Çarpı şuna da iki diyeceğiz. Şunu iki ile çarparak bundan iki tane hesapladım. Bunu da iki ile çarpacağım ki iki tane hesaplayacağım. Tamam. Öncelikle kafa sindirsin böyle şeyleri. Ondan sonra başlayalım. Paldır küldür işlem sağlıklı şey değil. Şimdi buradakinin karesini alırsak sıfırdan pi bölü üçe altmış dört cos kare t theta d theta ikiler gitti, eksi dört kök üç. Cos kare theta yerine integralde artık bu kafamıza yerleşmelidir. Sadece cos kare sadece sin kare olduğunda bir artı cos iki theta bölü iki yazıyoruz. Cos kare theta yerine sin kare theta yerine de bir eksi cos iki theta bölü iki. Buraya onu yazacak olursak sıfırdan pi bölü üçe altmış dört ile çarptık bunu. otuz ikiyi integralin dışına aldım. bir artı cos iki theta d theta eksi dört kök üçümüz duruyor. Alalım şu integrali, otuz iki çarpı birin integrali theta. Cos iki teta'nınki ise sin iki theta bölü iki. Bunda pi bölü üç ve sıfır koyacağız. Eksi dört kök üç. Şimdi pi bölü üçü koyarsak buraya pi bölü üç. otuz dört çarpı pi bölü üç otuz iki. Buraya pi bölü üçü koyarsak sin yüz yirmi eder. Sin yüz yirmi sin altmışa eşittir. Sin altmış kök üç bölü ikidir. Bir de aşağıda iki var. Kök üç bölü dört. sıfır koyarsak komple sıfır eder. Eksi dört kök üç. Bakalım nereye gidiyoruz. otuz ikiyi dağıtırsak otuz iki pi bölü üç. Şuradaki dört ile şu gider. dört ile otuz ikiyi sadeleştiririz. sekiz kök üç eksi dört kök üç. otuz iki pi bölü üç artı dört kök üç sorumuzun cevabıdır. Eğer ki herhangi bir işlem hatası yapmadıysam, ki olası, oldukça dikkatsiz çözdüm soruyu. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.